Evet arkadaşlar, karşımda üç tane yakışıklı ve sempatik Alperen, Mehmet ve Enes'le beraberiz. Konumuz su cendereleri. Enes, su cenderelerinin çalışma prensibi nedir aslanım?
Ee, burada
Tabii ki bilemiyor. Çünkü çalışmıyor bunlar. Pascal ilkesi. Pascal ilkesi nedir? Sıvılarda bir basınç uyguladığımız zaman, bakın buradan basınç uyguluyorum. Bu basınç hop dolanıyor. Buna ne yapıyor? Etki ediyor ve bu şekilde ne yaptı? Yukarıya çıktı. Hayatımızda bunu çok kullanıyoruz. Nerede kullanıyoruz? Kepçelerde,
sanayilerde,
sanayide, kiriko. Bunlarda kullanıyoruz arkadaşlar. Peki. Burada bir kazanç var mı? Var. Burada yüzey alanı az. Burada çok. Neyden kazanç var? Az kuvvetle çok yük kaldırıyoruz. Kazanç kazanç olur mu? Olmaz. O zaman bir yerden kaybediyoruz. Nereden kaybediyoruz?
yolda.
Yoldan. Kuvvetten kazanç varsa yoldan kayıp olur. Bunların yerini değiştirsek ne olacaktı? Yer değiştirdiğim zaman kuvvetten kayıp, yoldan kazanç olurdu. Arkadaşlar böyle bir sistem çok basit. Evet, yanaşıyoruz. Sistemimizi yakından inceliyoruz. Pascal sistemi. Arkadaşlar bu sistem sıvılarda oluyor. Katılarda olmaz. Sıvılarda. Bakın. Bu tarafa kuvvet. Yüzey alanı az. Pascal ilkesi. Evet. Teşekkür ediyoruz. Like lütfen.